Sevgili izleyenlerim, otuz bir Ocak, yani ocağın son günü, e, iki bin yirmi altı. E, bu gördüğümüz şehir ise e, Doğu Karadeniz bölgesinin incisi Of. Aslında Of dedikten sonra geriye de pek bir şey kalmıyor ama yani her şeyi siz anlayabiliyorsunuz Of dedim mi ben ama e, benim ilk aklıma gelen e, Of'a az önce ayak basar basmaz amcamın burada okuduğu, ilmini yaptığı, iyi bir molla yetiştiği belde diye ilk aklıma gelen o oldu. Vay be dedim, amcam da bir zamanlar burada. Evet. Şimdi e, Bayburtlularla e, Ofluları, Ofluları yan yana koyduğumuz zaman az önce ana caddede de Oflu hemşerilerimle şöyle dertleştim. E, onlara sordum, Bayburt, Bayburt denince sizin aklınıza ne geliyor diye. Şunu söylediler. Ee, biz Karadeniz bölgesinde bizim en yakın dostlarımızın olduğu şehir Bayburt'u biz Bayburtları çok seviyoruz diye. Ben şimdi tarihe baktığım zaman e, benim de aklıma gelen ilk odur. Tarihte e, Oflularla Bayburtlular her zaman ne yapmışlar? E, birbirlerine destek olmuş beldeler. Bayburt'un dara düştüğünde Ofluların yardıma geldiği, hele o Rus işgallerinde. Oflu'nun başı dara düştüğünde efendim e, Bayburtlu'nun hemen Of'un yanında olduğu, benim gözümde işte Oflularla Bayburtların kardeşliği bu. Şu an Of'u üstten ne yapıyoruz? İzliyoruz. Ee, geçtiğimiz yıllarda da biz birlikte çok efendim röportajlar yaptığımız e, bir kardeşim yanımda. Şimdi bırakalım Of'u bize o anlatsın. Ee, ben son, sonuçta burada şu an misafirim. Evet, çay tarlalarının da üstündeyim şu an ben. Ee, Of'u o anlasın, kendisini bize tanısın. Onun diliyle Of dediğimizde aklımıza ne geliyor? Şöyle seni buraya alalım, Of'ta gözüksün. Ha, Of nedir böyle sesli sesli?
Evet efendim, Of Karadeniz'in <clears throat> sahilinin bir incisi. Ee, tarihi olarak bin sekiz yüz altmışlı yıllara dayanan bir belediyeciliği var Osmanlı döneminde. <clears throat> Of e, vaktiyle Çaykara'yı, arkada Çaykara'yı, öbür tarafta Sürmene'yi, batıda Sürmene'yi içerisine alan bir coğrafi yapıya, büyük bir coğrafi yapıya sahip bir ilçemiz idi. Sonradan Hayrat, Çaykara, Sürmene, Köprübaşı Onlar ayrıldı. Onlar ayrıca birer ilçe oldular. Of'umuz kısa zamanda çok gelişen bir ilçe oldu. Vaktiyle şu <coughs> caminin olduğu yerler, e, fotoğraflarını ben sana size veririm. E, dere yatağıydı yani. Bu dere öyle karşı berili oralara zikzak çizerdi. Küçük bir beldeydi ama tarih itibariyle <clears throat> ha, e, gözde bir belde. Şimdi bir takım gelişmeler Of'ta oldu tabii.
Şimdi az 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 bir saniye, şimdi benim biraz kafam karıştı. Şimdi Of'un diyorsun yani e, yerleşim şeyi e, dağılmış vaziyette. Şu anki şimdi şurayı gördüğümüzde buraya biz Of diyemeyiz.
E, tabii Of'un coğrafya
Ha, orayı bize bir coğrafi bakımdan da bize bir söyle hele.
e, geniş, ta bak şu ötede e, <clears throat> şey görünüyor, liman.
Evet. He.
Limanın berisinden o ora Rize.
Orası hep Of mu?
O liman olduğu yer Rize toprakları.
He. He.
Onun hemen berisinden yani.
Bu he.
Hemen hemen berisinden öyle o sırtlar ta öyle arkalara dolanır işte Sürmene'ye sınır yerlerde efendim şu şu balık havuzlarının olduğu bölgenin önünden öyle böyle bir öyle bir sınır çiziyor.
Arkalara orayı da çekeceğim. Evet. Öylesine bayağı bir geniş alana hitap ediyor.
Evet.
Ama bu böyle görünse de e, şimdi şunu da söyleyeyim ben. E, Of'un Of'un insanı Türkiye'de bayağı bir söz sahibi konumda. Yani Oflular e, siyasi yönden e, şey yönden de e, aktifler bile diyebiliriz.
Öyle. Öyle. Öyle doğru.
Bürokratımız fazla. Sizin de bizim de.
Evet. Evet.
Sizin de bizim de Bayburtlar.
Evet. Evet.
E, he.
Biz biz aynı zamanda Of'ta ikamet ediyoruz ama yazları da Bayburt topraklarını kullanıyoruz.
Bayburt'ta aynen öyle.
Oralarda da yaylalarımız var. Biz Bayburtlularla iç içeyiz.
İç içeyiz.
Onlar vaktiyle bizi e, yerleştirmişler.
Evet.
Bize e, dağlarını vermişler. E, hayvancılık bakımından burası zayıf bir bölge. O, oraya ihtiyaç hissetmişiz. E, Bayburtlar da işte iç içeyiz.
İç içeyiz gerçek.
Canız birbiriyle.
Peki Of geçimini nasıl sağlar? Bir de o tarafa girelim.
Of kesimini vaktiyle fındık.
Şimdi dönüyoruz mesela şurası çay.
Evet, vaktiyle of çay yokken çayın tarihi çok değil.
He.
Yani elli senelik bir tarihi var. elli altmış senelik bir tarihi var çayın. Ondan önce mısır, işte fındık, o tip şeylerle geçinirdi.
Evet. Hayvancılık nasıldır burada?
Hayvancılık da zayıftı. Yani neden zayıftı? Çünkü e, toprak e, hayvanı besleyecek nispette değildi. Ormandı buralar.
Evet.
E, yani E, keçi küçükbaş hayvan olabiliyordu ama büyükbaş hayvan burada çok az, yani bir evde ya beş tane ya üç tane bir hayvan en fazla olabilirdi.
Evet. Evet.
Genelde iki tane, bir tane öyle olurdu.
Sanayi zaten söyleyeceğiz öyle.
Öyle geçinirdi.
Sanayi hiç
E, sanayimiz zaten şimdi bile yok yani.
şimdi bile yok. Evet.
Evet. <clears throat> Böyle.
Evet. E şimdi görünüm bakımından da e, çok güzel. Ben güzel görüyorum Of'u buradan. Ne dersin?
Yani Trabzon ilçelerinde Of'un yapılanması biraz daha iyi. Her yerde çarpıktır yapılanma ama biraz, bizde biraz daha güzel gözüküyor.
Of da
Evet.
evet güzel gözüküyor. Ben öyle gördüm.
Evet.
Yani Of e, şey yönünden. Şimdi gelelim türküleri, mürküleri, o, o konuya hiç girmeyeyim. Yani kültürü, kültür bakımından Of zengin. Ne dersin?
Yani bizim atma türkülerimiz var. Ee, e, kemençemiz var. Başka da bir şeyimiz yok.
Kemençemiz var. Kemençe çalabiliyor musun Muzaffer?
Kemençe biraz uğraştım ama beceremedim.
Beceremedim mi?
<laughs> Beceremedim.
Sevgili izleyenlerim, e, benim kardeşim e, emekli, kamu kurumundan emekli. E, ben o boyutuna hiç girmeyeyim ama kendisi de söylemedi. Ne isim tanıttı. Hele bir senden de bir bahset ya Muzaffer bir.
Evet, ben Of eşrafından Muzaffer Hacı Ahmetoğlu.
Muzaffer kimdir? İsim soy isimle bir. Ha.
Bizim mahallemiz o minarenin gözüktüğü yer. O mahalledeniz.
Karşı taraf. He.
Ee, ben e, ilkokuldan sonra biraz e, mesleki şeylerle ilgilendim. Elektrikçiyim aslında. Bir takım başka da mesleklerimiz var. Ondan sonra siyasetle biraz e, meşgul olduk. Of Belediye Meclis Üyesi seçildim. E, Oktay Saral döneminde. Oktay Saral'ı belediye başkanı yaptık. Sonra meclis üyeliğinden ayrıldım. Başkan danışmanı olduk. Öyle de Of Belediyesi'nden emekli olduk.
Evet.
Böyle de Of'ta, Of'ta, Bayburt'ta yaşıyoruz.
Yaşıyoruz.
Evet.
Ee, yaylalarımızda e, efendim e, biz tanıştık epey bir yıl oldu. Allah razı olsun. Fevkalade bir insan e, benim gözümde. Of dedim mi benim aklıma ilk bu gelir. E, dün de öyle ettik. Of'a gel, şeye gelmişken Sürmeni'ye, Muğla'dan e, dün geldim. E, Sürmeni'ye gelmişken e, buradan e, demiş dostlar birbirini ararlar. Aramadan gitmek bana hiç uygun değildi. Ben de onu yaptım. Dedim şöyle, hatta dün gelecektik. Mandalina tarlasında mandalina topluyordu ağaçlardan.
Evet.
Ama dün uygun düşmedim. Bugüne bahçeye gezeceğim kardeş.
Evet. Buyurun.
İlave edeceğim bir şey var mı?
Buyurun. Ben de biraz mani söyleyeyim. Bizim bizim e,
Vallahi söyle, iyi olur. E bana dön, kameradan da öteye kaçma. Ha? Bana doğru.
Of'ta Of'ta atma türküler olur. Şimdi bir gençle bir yaşlı amca atışıyor. Şimdi yaşlı amca başladı, dedi ki, yani küçük gördü genci, kendisine uygun bir şey de görmediği için dedi ki, hıncımı alacağım ben bu ufaklıktan.
Dedi ona, ufaklık deme bana, delikanlıyım çoktan. Dedi, yitirdim tapancamı düş, gelirken kabalaktan. Dedi, e, dağlardan nasıl geldin dedi, e, dağlardan kayalıktan. Silahsız nasıl geldin dağlardan kayalıktan? Köpek var idi benle, korudu beni kurttan. Satsan bu koyunlarda, kurtarsan çobanlıktan. Torun onu yapamam, geliyor ağalıktan. E, ayağına bakmadın ama yama düştü çarıktan. Dedi, evimize gel de bak, hoşberimiz kaymaktan. E, fazla yedirme beni, ölürüm susanmaktan. Su da içiririk sana, akar bizde oluktan. E, bizde de akıyordu, bu yıl kesti kuraktan. E, gidip bir baksan onu belki kaçırdı harktan. Şimdilik ihtiyacı dedi, görüyoruz yırmaktan. Böyle devam ediyor, evet.
Ama çok da güzelmiş. <laughs> Çok da güzelmiş.
<laughs> Evet.
Ee, sevgili izleyenlerim, Oflular mukallittirler, onu ben söyleyeyim. Ee, muhabbeti severler. Ee, benim kardeşimle de biz yaylada çok tabii e, muhabbetlerimiz oldu, dertleşmelerimiz oldu. Ee, Of'ta bulunmaktan ben de mutluyum. Allah razı olsun, kardeşimle bir buluştuk ettik. Şöyle iki bardak da çay içip iki tane de demlenip şöyle eskilerden de dertleştik mi değme keyfimize diyelim. Ee, inşallah e, ilerlerden de görüntüler ne yapacağım size vereceğim. Şöyle çay bahçelerinden. Şimdi mandalina son yıllarda hep oraya gelelim. Şimdi son yıllarda bu e, Trabzon efendim cennet hurması ki Muğla'da, Muğla'da da baktım şeylerde var. Bu nedir dedim. Turunç mu cennet hurması mı Trabzon'un? Dediler ki Trabzon'un cennet hurması. Şimdi bana Muzaffer bir desene. Bu turunçla cennet hurması e, Trabzon cennet hurmasında birleşti. Turunç değil miydi bunun adı?
Turunç, turunçgiller genelde e, portakal, e, greyfurt, mandalina, onlara turunç şeyi deniliyor.
Hı. Denir.
Bir aslında vaktiyle Batum bizimken, Osmanlı'nın iken Batum, e, oradan türemiş bu hurma.
He.
E, o, biz ona aslında Batum hurması deriz.
Hı.
Batum'a bizim dedelerimiz tütüne giderdi, Samsun'a gider gibi giderdi. Sonra orası ayrıldı. Batum hurması ana şeyi orası, ana vatanı orasıdır. Sonradan Trabzon hurması ismini almış. Aslında Batum hurması, biz öyle deriz.
Batı hurma.
Ee, bir alternatif çaya olamadı. Neden olamadı? Ee, hurma olsun, e, mandalina olsun ki mandalina, bu sahilin mandalinaları bak orada parlıyorlar, görüyorsun bak o evlerin arasında.
He, oraya da geleceğim. Evet. Evet.
Ee, Aslında e, ticari manada e, bir gelir kaynağı olabilirdi. Ancak e, yani mandalinanın şirasını, bir takım mamullerini üretecek, yapacak fabrikalar, o tip şeyler, meşrubat fabrikaları olmadığı için ona tevessül edilmedi.
Çaya. Evet. Şu gördüğümüz bütün yeşillikler çay olmalı öyle. Çay, çay tarlası.
Bunlar hep çay, evet. Evet, çay.
Bahçe veya çay bahçesi.
Çay bahçesi, evet.
E peki mandalina e, yaygın mı sizde?
Yani yaygın şöyle, yani herkes evinin ihtiyacını görecek nispette.
Görecek boyut.
Ticari manada kullanılmıyor.
Kullanılmıyor ha.
Neden kullanılmıyor? Demin arz ettim.
He.
Yani onu saklayacak, işte onu işleyecek, yapacak, içecek haline getirecek bir şey yok.
Evet. E, tadı da çok ayrı bir tadı var. Onu da diyelim Muzaffer.
Var. Karadeniz bölgesinin sadece mandalinası değil, şeftali bile burada farklı bir lezzette olur.
Fındık durumu nedir buranın?
Her şey farklı lezzetli olur. Fındık durumu çay bahçelerini genişlettikçe fındık daraldı. Fındık pek yok.
Daraldı. Evet, evet.
Daha çok Yomra tarafında var, Arsin tarafında var.
Yomra taraflarında. E, ister istemez Karadeniz'in bu havasıyla bütünleşti mi?
Evet.
E, değişiyor yani şimdi insanı da öyle değil mi yani? Hareketli Karadeniz'in insanı nasıldır şimdi?
Şimdi biz gittik, benim bir abim var, onunla beraber,
Buraya bir nokta koyayım. Neme lazım? Heh.
bir abimle beraber Erzincan'a gittik. Benim hanımın dayıları oradan. Onlara misafir gittik. Ramazan'dı. E, teravih namazını kıldık. Dışarıda caminin etrafında birkaç tane çay ocak, çay yerleri var. O köylüler orada oturuyor, bu köylüler burada oturuyor, öbürleri o tarafta oturuyor. Biz de bir yerde oturuyoruz. Konuşuyoruz tabii ama yüksek desibelde konuşuyoruz biz ikimiz.
Heh.
Üç kişiyiz orada, ikimiz yüksek desibelde konuştuğumuz, karşı tarafta oturanlar bakıyorlar böyle.
Heh.
Böyle bakıyorlar, kavga mı var falan filan. Tabii biz onu biraz hissediyoruz, anlıyoruz, biraz potansiyeli kısıyoruz ama unutuyoruz. İki dakika sürmüyor.
Sohbet ilerledi mi?
Tekrar ya aynı desibelde devam ediyor. Oradan birisi geldi, dedi ki kavga ediyorsunuz zannettik dedi. Ee, abim bir şey diyecek yerde ben sözü aldım, dedim ki ben, buna ben cevap vereyim. Dedim ona ki <clears throat> amca dedim, sen şimdi çayırı biçmişsin. Ot yerde. Baktın ki ilerlerde bir karaltı var. Belli ki bir yağmur gelecek. Ne yaparsın dedim. Bir şey yapmayız. Ya bir şey yapmazsın dedim ya. Peki ya bize sıra gelince biz evin avlusunda elli veya yüz metrekarelik bir boşluk var. Oraya yamaçlardan böyle ta yetmiş seksen metre aşağılardan otunu biç, biçmiş getirmiş oraya kurutuyor.
Hmm.
Bir tane iki tane hayvanı var, onlara yedirecek, kurutuyor güneşli havada. <clears throat> Baktı ki denizden karaltı var.
O yetmiş seksen yüz metre aşağıdan, o yamaçtan gelip ot, otları toplaması mümkün değil. Çünkü bizde yağmur, dedim sizde yağmur bir saat sonra belki gelir. Bizde on dakikada gelir.
O da kadar.
on dakikada oradan gelmesi mümkün değil.
Almaz bile.
Ot bir ıslandı mı, sizinki ıslansa bile ertesi gün topla. Bizde bir ıslandı mı yağmur bir hafta sürer.
Bir hafta sürer.
Onu bir daha kurutma imkanın yok. Olmadığı gibi hayvan aç kaldı, çocuklar aç kaldı.
Aç kaldı.
Ne yapacak? O oradan gelemez. Ne yapacak? Avaz avaz bağıracak çocuklara veya komşulara. Bağıracak, otu toplasınlar diye. Nasıl bağırır? Evi yanıyor gibi bağırır. Evi yanıyor gibi bağırır.
<laughs> Yani.
O yüksek desibeldeki o ifadeler onu seyreden üç yaşına çocuğa ana dili oluşur. Dolayısıyla şimdi biz Karadenizlerin yani e, iklimlerin insanlar üzerindeki etkilerinden e, yola çıkarsak Karadenizler böyleyiz yani. Hem yüksek desibelde konuşuruz, hem acele ederiz. Acelecilik verir bize bu deniz. Acelecilikten de e, fikir gelişmesi olur. Ne yapabilirim, nasıl hemen işi hallederim diye şey e, pratik gelişir.
Pratikçe. Pratik. Pratik.
Dolayısıyla Karadeniz insanı böyledir.
<laughs>
Onun için yüksek desibelle konuşuruz.
E şimdi e, benim kardeşim bu tabii folklore de yansımış. Şimdi ben ben hep bunu söylerim.
Evet.
Şimdi Muğla'da Muğla'da ben şimdi e, şeylere e, yörüklere e, şey oynattım. Oranın o şey müziğini e, bar oynattım yaşlı bir amcamıza, Ahmet amcamıza.
Evet.
Ağır ağır öyle sakin sakin. Şimdi ben e, şeyle Zeybek'le Karadeniz'in horonunu yan yana getirip oynatsak acaba nasıl olur diye hep düşünürüm.
<laughs> E onlar rahat insanlar, coğrafi bakımdan öyle rahat rahat böyle hareket ederler.
Rahat rahat öyle dönecekler.
Biz öyle değil.
Biz zıplarız.
Biz biz deniz gibi zıplayacağız, evet.
<laughs> Evet sevgili izleyenlerim, gerçekten
Şimdi İstanbul'dan geliyoruz otobüsle, genç yaşlarımızda o zaman iki, iki tane amca var. Biri Rizeli, biri Oflu, birbiriyle muhabbet ediyorlar. Tam Samsun'a düştük, deniz sahile düştük. Deniz biraz böyle karışık. Dedi Rizeli ki, gözünü sevdiğim Karadeniz, erkeği gibi duracak hep hırçın. <laughs>
<laughs> evet öyle. Evet sevgili izleyenlerim, şimdilik buradan noktayı koyduk. Koyduk, gerçekten güzel görünüyor. Ee, çay tarlalarının, bahçelerinin yöre şeyiyle başında. Ee, gerçekten baktığımızda şimdi ben kardeşime bir e, katkıda ben de bulunum.
Bu ot, otu örnek verdi. E şimdi burada evler birbirlerine uzaklarda, yani hersinin arasında on metre yer yer yirmi, otuz, elli her neyse. E millet birbirine sesini duyuracak. Nasıl duyursun? Bağıracak kardeş, sesi çıkacak, çıkmak zorunda.
Evet.
Efendim onun için e, yöre insanımız efendim e, hareketli. Karadeniz gibi tıpkı hareketli. E, ben de biraz e, sonuçta biz Bayburtluyuz ama sahil olmasak da Karadenizlerle biz e, gönül bağımız aynı yörenin şeyini taşıyoruz. Kemençeyle oynamayı ben de çok severim. Onu da ben buradan söyleyeyim. E, yazın Allah nasip ederse Temmuz ayında oğlumun Bayburt'taki düğününde kemençe çalacağım. E, çünkü bu yöreden de çok misafirim olacak benim. E, diyelim Bayburtlu'yla Oflu e, kardeştir diyorum ben ki bu böyledir. Türkülere bile birlikte zaten çıktılar. Bayburtlu'yla şey Oflu kardeştir kardeşim.
Haberini kayıracaksın da. Sen neredensin de? Buralı değilsin belli.